Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 20 Aralık Salı. Bugün sizlerle birlikte Ethereum'la ilgili önemli bir gelişmeyi inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Küresel ödeme devi Visa, Ethereum sahiplerinin otomatik ödemeler yapmasına izin vermek için akıllı sözleşmeleri ve programlanabilir ödemeleri araştırıyor. Ödeme devi 19 Aralık Pazartesi günü paylaştığı bir blog gönderisinde Ethereum ağıyla nasıl işbirliği yapabileceğini özetleyen bir makale yayınladı. Bu yılın başlarında düzenlenen şirket içi bir hackathon'un sonucunda ortaya çıkan makale, Ethereum kullanıcılarının Visa'nın desteğiyle kendi kendine korunan kripto cüzdanlarından otomatik ödemeleri nasıl planlayabileceklerini ayrıntılarıyla anlatıyor. Tabii şu anda Ethereum ana ağında böyle bir yetenek henüz mevcut değil. Ancak Ethereum kullanıcı hesaplarının akıllı sözleşmeler gibi çalışmasına ve önceden planlanmış yürütme işlevlerine sahip olmasına olanak tanıyan hesap soyutlama adlı popüler bir Ethereum teklifiyle etkinleştirilecek. Visa hesap soyutlamayı kullanarak kullanıcı hesaplarının ve akıllı sözleşmelerin işlevlerini tek bir tür Ethereum hesabında birleştirebildiğini açıkladı. Şirket ortaya çıkan bu hesabı ise temsil edilebilir hesap olarak adlandırdı. Henüz geliştirme aşamasında olan bu projenin gerçekleşmesi durumunda bankalar ve merkezi üçüncü taraflar işlemlerden dışlanmış olacaklar. Aynı zamanda ödeme devinin hayata geçirmeyi düşündüğü bu proje kripto para alanında aktif bir oyuncu olmayı planladığının başka bir işareti olarak görülüyor. Şirketin CBDC ve Protokoller Başkanı Catherine Gu konuyla ilgili yaptığı açıklamada kripto ekosistemine meydana gelen teknik gelişmelere aktif olarak katkıda bulunmak istiyoruz dedi ve ekledi. Bunu yapmanın en iyi yolu yaparak öğrenmektir. Aslında Web3 altyapıları ve blok zincir protokollerinde daha derine inmek ödemeler için gerçekten önemli olacağını düşündüğüm alanlar. Bu teknolojinin şu anda gelişim aşamasında olduğunu belirten Gu, güvenlik ve ölçeklenebilirlik gibi ödemeler için önemli olan temel hususlar hakkında çok daha fazla araştırma yapılması gerektiğini belirtti. Visa üzerinde çalıştığı bu proje için Ethereum üzerinde kurulu olan Starknet'in aktif olarak ödemelerde kullanılabileceğini belirtti. Teknoloji devinin düşüncesine göre Starknet kişisel cüzdan sahiplerine kolaylık sağlayabilir. Kullanıcıların daha kolay otomatik ödeme gerçekleştirmesine olanak sağlayarak gerçek dünyayla kripto arasındaki boşluğu doldurması bekleniyor. Böyle bir sistemin kripto endüstrisine entegre edilmiş olması halinde önce Ethereum sonra tüm kripto para piyasası bu gelişmeden muhakkak olumlu yönde etkilenecektir. Visa gibi bir ödeme devinin kripto para alanıyla bu kadar içli dışlı olması da yine sektör için olumlu gelişmelerden biri olarak değerlendirilebilir. Peki Ethereum fiyatı ne durumda ve takip etmemiz gereken seviyeler nereler? Dilerseniz birlikte inceleyelim.
Son 24 saatte %2'nin üzerinde fiyat artışı yaşayan Ethereum 1209 dolar seviyesinden fiyat hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor. Yükseliş ivmesinin devam etmesi durumunda takip edeceğimiz direnç seviyeleri 1280 dolar ve 1355 dolar bölgelerinde yer alıyor. Olası bir geri çekilme durumunda Ethereum 1200 dolar desteğine geri çekilmeler yaşayabilir. Oradan yaşanacak bir düşüş de sonrasıysa takip edilecek destek seviyesi 1140 dolar bölgesinde yer alıyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte ödeme devi Visa'nın Ethereum sahiplerinin otomatik ödemeler yapmasına izin vermek için akıllı sözleşmeleri ve programlanabilir ödemeleri araştırmasını inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.